Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bilgisayarımıza Pardus işletim sisteminin kurulumunu yapacağız. Bunun için bize bilgisayarımızda en az yirmi gigabayt disk alanı, bir U S B bellek, pardus nokta org nokta tr sitesinden indireceğimiz Pardus disk kalıbı ve Pardus disk kalıbını U S B belleğe yazdıracak program lazım. Pardus I S O'sunun U S B belleğe nasıl yazılacağını ve Windows ortamında disk bölümlemenin nasıl yapılacağını önceki videolarımda anlatmıştım. Bilişim Öğret kanalından izleyebilirsiniz. Videolarımızı beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca kanalımıza abone olarak bizleri onurlandırırsınız. Zaten aboneyim diyorsanız kanalımızı dostlarınıza tavsiye ederseniz ve değerli yorumlarınızı bizden esirgemezseniz memnun olurum.
Burada boot menüye gidiyoruz. Ben daha önceden ayarladığım için U S B bellek ilk sırada. Siz de ok tuşlarını kullanarak ve artı tuşuyla sıralamayı değiştirerek U S B belleği ilk sıraya almanız gerekiyor. Bu işlemi yaptıktan sonra exit tuşuna basıyoruz. Enter'lıyoruz ve bilgisayarın açılmasını bekliyoruz. Evet, bilgisayarımız açıldı. Dil Türkçe diyor, geçiyorum. Burada önümüze üç tane seçenek çıkıyor. Pardus çalışan, kur ve grafik arayüz ile kur. Ben grafik arayüz ile kur seçeneğini seçmek istiyorum. Bilgisayarımız bir takım işlemler yapıyor, hazırlık yapıyor şu anda. Burada dil seçmemizi istiyor. Türkçe seçili geliyor. Enter'ladım. Konum seçin diyor. Türkiye doğrudur. Klavye yapılanması seçin diyor. F klavye kullanıyorum ve onu seçiyorum. Şu anda kurulum bileşenlerini C D'den yükle diyor. Ek bileşenler yükleniyor. Ağ donanımı algılandı. Ağ yapılandır diyor. Makine adı Pardus doğrudur. Kullanıcı parola oluştur. Yeni kullanıcının tam adı diyor. Yazalım şuradan. Enter'lıyorum. Parola oluştur diyor. Parolamı oluşturdum. Enter'ladım.
Diskler algılanıyor şu anda. Diskler bölümlenecek ve bölümlenmiş diskler önüme gelecek. Evet, burası önemli. Bilgisayarınızda herhangi bir işletim sistemi yüklü değilse yardımcı ile diskin tamamını kullan seçeneğini seçiyoruz. Eğer e, Pardus'u ikinci bir işletim sistemi olarak kurmak istiyorsak elle seçeneğini seçiyoruz. Burada da Pardus'u nereye kuracağımızı belirlemeye çalışacağız. Şurada iki yüz elli yedi gigabaytlık bölüm benim için kurmam gereken yerdi. Bölümü sil diyorum. Orayı temizlemem lazım ki kurulum yapabileyim. Şu bir gigabaytlık takas alanını da yine sileceğim. Evet. iki yüz elli sekiz gigabayt bir boş alanım var. Buraya boş alanı otomatik bölümle diyerek kurulum yapacağım. Tüm dosyalar tek bölümde dememiz yeterli. Bölümlemeyi bitir ve değişiklikleri diske kaydet diyor. Evet. Şuna da değişiklikler diske kaydedilsin mi diye soruyor. Evet cevabını veriyoruz. Şu an biçimlendirdiğimiz bölümde işlem yapılacak. Daha sonra kurulum işlemlerine devam edeceğiz. Evet, sistem kurulmaya başlandı. Bu işlem biraz uzun sürüyor. Pardus işletim sisteminin en güzel yanlarından bir tanesi paket kurulum yapması. Yani bilgisayarınızda size lazım olabilecek ofis programları olsun, müzik dinleme programları olsun, sıkıştırma programı, P D F programı, bu tarz programların, temel programların tamamını bir formatta kurmuş oluyor. Yani Windows'taki gibi önce format çekeyim, daha sonra ofis kurayım, antivirüs kurayım diye tek tek uğraşmıyorsunuz. Bir defa kurduğunuzda temel programların tamamını kuruyor. Size geriye ihtiyaca göre ekstra birkaç program kurmak kalıyor. Evet, sistem kurulumumuz şu anda tamamlanmak üzere. Windows'a oranla Pardus'ta bilgisayara format atmak, Pardus işletim sistemi kurmak çok daha kısa bir zamanda yapılıyor. Yaklaşık bir yarım saat içinde Pardus işletim sistemini tüm paketleriyle beraber çok rahat kurabiliyorsunuz. Evet, paket yöneticisini yapılandır dedi. Şu an o işlemle uğraşıyor.
Bu arada videomuzu buraya kadar izlediyseniz beğeni butonuna basmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yorumlarınız bizim için değerlidir. Mutlaka yorumlarınızı da bekliyorum. Evet, grup ön yükleyici bir sabit diske kur diyor. Gruptan amaç şudur. İki tane işletim sistemimiz var. Açılışta bu grup bize işletim sistemlerimizi gösterecek. Biz işletim sistemleri seçerek açacağız. Onda e, ön yükleyicinin kurulacağı aygıt diyor. Hard diskimize kuruyoruz onu. Yanlışlıkla U S B'ye kurarsanız U S B olmadan bilgisayarı açamazsınız. Bunu da söylemiş olayım. Evet, şu anda grup ön yükleyici de kuruluyor. Kurulum tamamlandı. Artık birkaç işlemden sonra kurulum bitiriliyor. Onu bekliyoruz. Şu anda bakıyorum yaklaşık on dakika falan olmuş. Ben Pardus işletim sistemini bilgisayarın BIOS ekranından girip kurmaya başlayalı. Demek ki bir on beş dakika içinde kurulum bitiriliyor. Bu da gayet kısa bir süre diye düşünüyorum. Evet, kurulum tamamlandı ve şimdi sıra bilgisayarınızı yeni sisteminiz ile açmaya geldi. Kurulum programının tekrar başlamaması ve yeni sisteminizden açılış yapılması için kurulumda kullandığınız ortamı çıkarmayı unutmayın diyor. Yani U S B'nizi çıkarın diyor. U S B'mi çıkardım, devam diyorum. Evet, işlem artık bitti sayılır. Şu anda yapmamız gereken sadece şu son işlemin bitmesini beklemek. Sonra bilgisayar yeniden açılacak ve Pardus işletim sistemini görmüş olacağız. iki bin üç yılından beri geliştirilmekte olan Pardus işletim sistemi bu son haliyle, e, çok kullanışlı olmuş. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Windows'ta yapacağınız işlerin yüzde doksanını burada çok rahatlıkla yapabilirsiniz. yüzde onu içinde ekstra Windows için üretilen programlarda çalışıyorsanız Pardus'ta o programlar çalışmayabilir. O yüzden söylüyorum. Yoksa, e, son kullanıcı olan bizler Pardus'ta bütün işlemlerimizi çok rahat yapabiliriz.
O yüzden mümkün olduğu kadar Pardus kullanmanızı tavsiye ediyorum. Evet, kurulum bitirildi. Şimdi bilgisayar yeniden başlayacak. Grup ekranımız geldi. Burada Pardus'u veya Windows'u seçebiliriz. Bir Pardus'u seçelim ki Pardus işletim sistemini görmüş olalım. Evet, Pardus ekranımız geldi. Burada kullanıcılar yer alır. Şuradan isterseniz seçim yapabilirsiniz. Büyük yazı, yüksek karşıtlık vesaire. Burada tarihimiz var. Şuradan eğer Pardus işletim sistemini açmadan bilgisayarı yeniden başlatmak veya bilgisayarı kapatmak istiyorsak buradan o işlemleri yapabiliriz. Şimdi bizim kullanıcı adımız buydu. Hemen şifremizi girelim ve oturumumuzu açalım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Pardus on dokuz nokta dört tire bir X F C Backport sürümünün bilgisayara kurulumunu yapmış olduk. Videoyu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri, bildirimleri açmayı unutmayın. İlginize çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.